Selam, nasılsınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün daha öncesinde, iki yıl öncesinde kadar yapmış olduğum bir videonun devam videosunu çekiyorum. Zorbalığa Uğrama Hikayelerinizi Okuyorum isimli bir video çekmiştim. Şuradan veya şuradan izleyebilirsiniz. Hatta o videoda kendi uğradığım zorbalıklardan da bahsetmiştim. Sizlerin de uğradığı zorbalıklara yer vermiştim. Ve sonrasında geçen günlerden birinde yeni bir yorum gelmesiyle tekrardan böyle videonun altındaki yorumları incelemeye başladım ve gerçekten zorbalığa uğrama hikayelerinizi daha da sık bir şekilde okudum yorumlarda ve bunun gerçekten tekrardan böyle kanalımda ele alınması benim için önemliydi. Çünkü zorbalık meh işte ya, lise, çocuk işi, çocuklar yapar böyle denilecek bir şey değil. Genel olarak çocukların ya da iş hayatındaki yetişkinlerin başına gelen bir şey. Ama yani gerçekten zorbalık her alanda var aslında ama genel olarak bu tarz şeylerde olduğu zaman daha tolere edilebilir ve daha görmezden gelinebilirmiş gibi görünse de gerçekten görmezden gelinmemesi gereken bir şey. Sürekli yer verilip sürekli hakkında konuşulup gerçekten böyle normalleştirilmemesi gereken bir şey ki ben de bu kanalda şu an bu videoyla ve daha önce çektiğim videoyla bunu yapmaya çalışıyorum. Normalleştirilmesini engellemeye çalışıyorum. Ne kadar katkı sağlayabilirsem o kadar iyidir. Bana zorbalık hikayelerinizi bu videonun altına da yorum olarak yazmayı unutmayın. İsimlerinizi gizleyeceğim zaten. Herhangi bir şekilde sorun olacağını düşünmüyorum bunun. Anonim olmanız önemli benim için. Hem dertlerinizi paylaşmış gibi oluyorsunuz hem de diğer zorbalığa uğrayan insanlara, ki buna ben de dahilim, yalnız değilsin mesajı vermeye çalışıyorsunuz. Yalnız değilsin, bu senin suçun değil, onların suçu mesajını vermeye çalışıyorsunuz. Ve bu çok güzel bir şey. O yüzden umarım siz de hikayelerinizi aşağıda yorumlarda paylaşırsınız. Gerçekten o kadar çok zorbalığa uğrama hikayesi var ki önüme gelen tüm böyle yorumları okumaya çalışacağım ki büyük küçük demeden, çok büyük bir zorbalık, çok büyük bir suç demeden gerçekten her türlü zorbalığa yer verebilelim. Mesela bir arkadaşımız şöyle yazmış. Eski bir video, gören okuyan olur mu bilmem. Yine de ben yaşamakta olduğum zorbalıkları anlatmak istiyorum. Şu an lise ikinci sınıf öğrencisiyim. Lisenin ilk dönemi çok fazla arkadaşım vardı. Sınıfın neredeyse çoğuyla konuşurdum. Her şey mükemmeldi. Ben normalde okulu sevmeyen ve okulun enerjisinden hoşlanmayan bir insanım. Bu yüzden okula gitmeyi hiçbir zaman sevmedim. Ancak sadece bu dönem gerçekten isteyerek uyandığım sabahlar oldu. Korona yüzünden sınıfımız kapandığında çok üzülmüştüm. Sonra okul açıldı. Denemeler oldu. Ben denemede birinci oldum. Hiç unutmam. Pazartesi günü birinci olmanın heyecanı var tabi. Bizim okul birinci olanlara gezi bilet fiyatını bedava karşılıyordu. Sıraya geçtim İstiklal Marşımız için. Bir bakıyorum etrafıma, sağıma, soluma. En yakın arkadaşlarım suratıma bakmıyor. İçten gelmeyen bir tebrik ederim sözleri. Çok kırılmıştım. Sınıfa girdim. Her zaman en önde yalnız otururdum. Ders başladı, bitti. Gidiyorum yanlarına, tek kelime etmiyorlar. Uzaklaşıyorlar durmadan. Yalnızlığı her zaman severdim. Yalnız olmak hoştur da. Ben bunu en derinden hissettim. Öylesine kızgındım ki kimileri jilet kullanır. Ben hayatımda en çok bu zaman kendimden nefret ettim.
Bıçağı aldım, resmen tavuk doğrar gibi derin çizikler attım. Beni tatmin etmedi, bıraktım. Ölümü istedim. Hep kendimi suçladım. Geçmişte ailemden gelen bir baskı, her gün kavga olurdu. İnsanlarla doğru düzgün konuşamaz hale geldim. İntihar etmeye cesaretim olmadı hiçbir zaman. Birisi gelip o masum insanların canını değil de benim canımı alsa dedim, diyorum. İkinci dönem birkaç öğretmenim fark etti. Edebiyat, rehberlik ve matematik öğretmenim. Her gün P D R'ye gittim. Rahat bıraksınlar diye. Belki öğretmenlerim bu kadar üstüme gelmezse daha iyi olur dedim. Demez olaydım. Ailemi arasalardı da şu an bu kadar mutsuz, karamsar, hayattan bıkmış asosyal aptalın teki olmasaydım. Şimdi ona geçtim. Bilgisayar dersi var seçmeli olarak. Bir haftadır gitmedim okula. Sınırlı sayıda bilgisayar olduğu için her bilgisayarı iki kişi kullanırmış. İyi de neyse siz anladınız beni. Çok yoruldum. Çok çok çok. Kelimeler yetmez anlatmama. Öylesine bıktım. İnsanların yüzüne bakamıyorum. Her gün kendimi aşağılıyorum. Bu hayat sadece bir dönemde bana bunları yaptı. Tabii geçmişin de etkisi var. Herkes tavsiye vermiş genel olarak fakat ben o güzel tavsiyeleri verebilecek doğru insan değilim. Umarım her şey iyi olur. Her ne kadar buna inanmasam da. Sağlıcakla kalın. Öncelikle yalnız bırakmak, gerçekten bu yorumda <laughs> en çok gördüğüm şey yalnız bırakmaktı ve bu gerçekten bir insanın başına gelebilecek en korkunç şeylerden birisi. Kendimi çok kötü hissettim, bunu söylemek istiyorum. Çünkü insanların ne kadar yalnız bırakıldığını, insanların nasıl saçma sapan şeylerden dolayı dışlandığını çok fazla gördüm ben. Benim okulumda da, diğer arkadaşlarımın okulunda da. Bunun korkunç olmasının en büyük sebeplerinden birisi kişinin hem yalnız bırakıldığı için kendini kötü hissetmesi ki bu örnekte görüyoruz. Hem de gerçekten kişinin yalnız kalışıyla da dalga geçilip daha da çok toplumdan dışlanması. Bu korkunç bir şey. Burada iki kişiye en çok rol düşüyor. Bir, hocalar. Yani okuldaki hocalar gerçekten bu konuda çok önemli bir çalışma arz etmek zorunda. Çünkü belli ki kendine zarar verme boyutuna gelmiş olay. İki, ailenin gerçekten çok büyük bir payı olmalı. Gerçekten kurtarmak için en büyük sebeplerden birisi bu zaten, <laughs> aile. Ve gördüğüm kadarıyla ne hocalar ne de aile hiçbir şekilde elinden geleni yapmıyor. Ben bu arkadaşıma şunu söylemek istiyorum. Ne zaman isterse bana ulaşabilir. Instagram üzerinden D M'leşebilir, sohbet edebiliriz. Ve yalnız olmadığını da bilsin istiyorum. Gerçekten bunu yaşayan çok fazla arkadaşım vardı lise döneminde de, ortaokul döneminde de. Okula gitmek istememesinin sebebini anlayabiliyorum ama bence tam olarak okula gitmeli. Ve hatta onunla konuşuyormuş gibi konuşayım. Nasıl olsa iki ay önce yazılmış bir yorum. Yakın bir zamanda belki tekrar bu videoyu görür. Okula gitmeme sebebini anlayabiliyorum. Gerçekten anlayabiliyorum. Çok iyi anlıyorum hatta, ama lütfen okula git. Kendine yeni bir hobi bul. Bak mesela ben bunu yapmıştım. Kitap okuyordum yalnız kaldığım dönemlerde okulda.
Bunu bul kendine ve o insanlara ben yalnızken de mutluyum imajı çiz ve gerçekten de bir süre sonra yalnızken de mutlu ol. Çünkü yapabileceğin en güzel şey bu. Seni çok saçma bir sebepten dolayı dışlayan, seni gerçekten çok çok böyle anlamsız bir yalnızlığa mahkum eden herkes senin kıskandığı için, senin yerinde olmak istediği ve olamadığı için kuduruyor ve bu yüzden bunları yapıyor. Bunun bilincinde ol. Çok iyi bir öğrenciymişsin ki birinci olmuşsun. Lütfen buna devam et. Çok iyi bir öğrenci olmaya devam et. Çünkü gerçekten bunu yaşamış birisi olarak da söyleyeceğim. dört yıl sonra, beş yıl sonra yaşadığın bu travmayı unutmayacaksın evet, ama arkana dönüp baktığında sana bunları yaşatan insanların ne kadar ezik yerlerde olduğunu, ne kadar salak şekillerde yaşadığını görünce kendi kendine iyi ki devam etmişim diyeceksin. O yüzden devam et. Lütfen devam et. Kendine zarar verme ve kendini bir şekilde kabul ettirt. Eğer ettirtemiyorsan da kendini kendine kabul ettirt ve kendini sev lütfen. Bir tane arkadaşımız da yeni gittiğim okulda çekingenliğim ve utangaçlığım sonucu hep dışlandım. Durumumuz olmadığı için sık sık giydiğim bir hırkam vardı. Arkadaşım sandığım kız bana neden hep aynı şeyleri giyiyorsun, hiç sıkılmıyor musun? Zaten hiç arkadaşın yok, asosyalin tekisin ve benzeri şeyler söylemişti. Aslında gerçekten asosyallikle bir alakam yoktu. Dışarı çıkmayı çok severim. Konuştuğum, takıldığım arkadaşlarım da vardı. Fakat dışarıdan pandemi döneminden sonra içime kapanık olmuştum. O an arkadaşımın bana öyle demesi gerçekten beni çok kırmıştı. Onun üzerine annemle aramdaki sinir bozucu kavgalar ve ailevi sıkıntılar da beni mahvetmişti gerçekten. İğrenç bir dönemdi. Her şey yoluna gitmesine rağmen önümde hala bir senem var ve okulda aynı şeyleri yaşarım, yalnız kalırım <laughs> diye korkuyorum. Ama sonrasında şimdi bu böyle değil yazmış Allah'tan. Ama şunu söyleyebilirim. İnsanların okulda en çok yaptığı, küçük çocukların en çok yaptığı şeylerden bir tanesi de böyle insanların durumuyla dalga geçmeyi komik bir şeymiş gibi görmek. Veya bunun üzerinden insanları aşağılamanın doğru bir şey olduğunu düşünmek. Gerçekten bu aptalca bir şey zaten, çocukça bir şey. Bunu herkes fark edebiliyordur diye düşünüyorum. Buna uğrayan bir insanın yapabileceği aslında çok bir şey yok. Sadece şunu söyleyebilirim. Böyle değil demiş. Nasıl böyle olmadığını, nasıl değiştiğini duymayı çok isterim. Umarım bu videoyu izliyordur. Bu yorumu yapan kişi aşağıya yorum atar. Ama ben olsam, böyle bir zorbalığa uğrasam, ki bunun adı zorbalıktır bu arada. Buna uğrasam karşımdaki herkesle, bunu yapan herkesle muhatap olmayı keserdim. Çok yakın arkadaşım olmasına rağmen. Çünkü toksik insanlar oldukları bu tavırlardan, şu gördüğümüz yorumlardan belli. Ve bu tavır sonsuza dek sürmemesi gereken bir tavır. Ve toksik insanları hayatınızdan <laughs> çıkartmanız gerekiyor. Belki sizi çok üzecek, belki sizi yalnızlaştıracak bu durum, etrafınızdaki herkes toksikse. Ama bir süre sonra gerçekten rahatlayacaksınız. Gerçekten iyi ki yapmışım diyeceksiniz. Birisi de şöyle yazmış. İlkokulda çok zorbalığa uğradım. Eziktim o zamanlarda.
Kabul ediyorum. Sürekli en yakın arkadaşımdan beni ayırırlardı. Dalga geçerlerdi. İtiraf ediyorum. Egolu demeyelim ama güzel bir kızım. Kendimi seviyorum ama bunu dışa yansıtıp kimseyle dalga geçmiyorum. Beni kıskandığını düşündüm ama iki sene kullandı. Sonra üçüncü sınıfın ikinci günü artık akıllandım, sinirlendim. Hemen ya öyle demek istemedim falan dedi. Ya resmen stres çarkı alıp okulda oynadım diye hava atıyorsun dediler. Sadece ikinci sınıftım. Sonra güzel yazı birincisi seçildim dört kez. Onu da kıskandı. Okulda bir gruptaydım. Grubun birinci oldu ama yine hava atma, o kadar alçakça ki anlatamam, rezilliği görüyorsunuz. Zaten sonra okul değiştirdim. İlk günü bir kızdan zorbalık gördüm ama sonra arkadaş olduk. Şimdi aynı sınıftayız. Şu an hayatım iyi. Bu arada kızı gördüm geçenlerde. Bir şeyimle dalga geçti ve baktığımda aynısı başına gelmiş. Kader utansın Ceylin'cim. Senden nefret ediyorum kalp. <laughs> Yani bir de şunu hiçbir zaman anlayamadım. Bu bizim okulda da vardı. Allah'ım, Allah gerçekten kahretsin yani. Niye böyle bilmiyorum ama nedense güzel kızları hep zorbalığa <laughs> uğratıyorlar. Yani gerçekten kıskanıldığı için olduğu çok belli ama üzülüyorum. Ama genel olarak bunu aştığını gördüm. Kendinle gerçekten barışık ve kendini seven birisisin. Sana yapılan zorbalıkların gerçekten yanına kalmadığını da gördüğün için ve böyle nefretini de gayet sağlıklı bir şekilde yansıtabildiğin için çok çok mutluyum. Ayrıca stres, stres çarkıyla hava atmak ne ya? Stres çarkıyla hava mı atılır? Yani düşün, sana bunu yapan kişiler gerçekten bu zeka <laughs> seviyesinde. Stres çarkıyla hava atılabileceğini düşünen bir zeka seviyesi. Bugünün yaşanan bir olayı demiş arkadaşımız. Çok uğraştım. Bir teknoloji tasarım ödevi vardı ve bitirdiğimde dolabın üstüne koymuştum. Ama bir ay sonra hoca bunu buradan al dedi. Notumu da almıştım zaten, eve götürüp kullanacaktım. İşte eve götürecektim, servise bindim. Bir erkek çocuk bu ne ya iğrenç dedi ve resmen projeme omuz attı. Proje yırtıldı. Ben de sinirden projeyi tamamen yırttım. Arkada resmen gülüyorlardı. Servisten inince projeyi çöpe attım ve servisteki herkes bunu gördü. Hatta arkadan biri pencereyi açıp benimle dalga geçti. Aslında ağlamamıştım ama eve gidince ağladım. Çok sinirim bozuldu. Çok emek vermiştim. İki hafta boyunca uğraşmıştım ve süslenmiştim. Çok güzel olmuştu ve tam not almıştım. Planım odamda kullanmaktı ama onu yırtıp çöpe attım. Neyse, servisteki herkes çok beğenmişti. Onun beni kıskandığı için yaptığını biliyordum. Aynı zamanda okulda şiir yarışmasında ikinciyim. Şiirimi okurken bilerek gözüne bakacağım alaycı bir tavırla. Bu arada çocuktan hoşlanıyorum sanırım. Görünce kalbim hızlıca atıyor. Yani bilmiyorum, hoşlandığımı o da biliyor. Bilerek yaptı. Öncelikle bence en başından sana bunu yapan çocuktan hoşlanmamalısın ama hoşlanıyorsan da gerçekten onunla bir, bir şeyler düşünmemelisin. Zaten henüz yaşın küçük, yani senin hayatının aşkı olduğunu düşünmüyorum o çocuğun ama sanırım sen düşünüyorsun ki o yaşta da düşünülür genel olarak. Bence daha çok az önce dediğim gibi eğer bu videoyu izliyorsan toksik insanlardan uzak <laughs> durulması gerektiğini düşünüyorum ve bu çocuk da bana toksik bir insanmış gibi geldi. O yüzden umarım bir şekilde uzaklaşma çaresini kendinde bulursun.
Bu yorumun ardından sekiz ay geçmiş. Neler oldu neler bitti güncellemeleri bilmiyorum ama umarım şu an mutlusundur. Yani projende eminim ki çok güzel olmuştur. Tüm servisteki herkes beğendiyse o çocuk da istediği kadar <laughs> ağlayabilir diyelim. Bir tane arkadaşımız da sırf sesim bir kıza göre kalın, erkek sesi gibi çıkıyor diye o kadar çok zorbalığa uğradım ki. Geçen dil ve edebiyat öğretmenim bana geldin kalın sesine sınıfı doldurdun dedi. Bugün bile sesimle ilgili hakarete uğradım. Konuşmaya utanıyorum. Özellikle de yeni tanıştığım kişilerin yanında. Sesim yüzünden asosyal oldum. Hiçbir yere gitmek, kimseyle konuşmak istemiyorum. Her sabah uyandığımda acaba bugün sesimle ilgili hangi kötü sözler duyacağım diye düşünüyorum. Sözler insanın canını çok yakıyor gerçekten. Ben hep insanlara iyi sözler söylemeye çalışıyorum. Çünkü sıradan bir cümle bile insanın gününü güzelleştiriyor. Lütfen kimsenin dış görünüşü ya da kusuruyla ilgili kötü laflar etmeyin. Öyle davranın ki karşınızdaki kişi kusuru olduğunu unutsun ve kendini mutlu etsin. Mesela zayıflamaya çalışan birine çok zayıflamışsın, güzelleşmişsin tarzı şeyler söyleyin. Bu onları çok mutlu ve motive edecektir. O zaman dünyamız daha iyi bir yer olabilir. Bu arada bir şey diyeceğim. Gerçekten bu olayda da görüyorum ama genel olarak okuduğumuz yorumlarda fark ettiğim bir şey var. Öğretmenler hep zorbalık konusunda ya çok kayıtsız ya da zorba olanın tarafında oluyorlar. Fark ettiniz mi? Yani bu bence çok büyük bir yanlış ve bunun yapılmaması gerekiyor. Öğretmenlerin biraz daha bilinçli bireyler olması gerekiyor ki çocukları da yönlendirebilsinler. Yani neden bir çocuğun sesiyle ilgili sen sesinle ortamı doldurdun işte falan diye salak ve embesilce yorumlar yaparsın ki? Yani hani aksine onun yanında olman gerekiyor. Ki mesela bunun çok komik bir örneğini vereceğim. Benim de sesim biraz incedir. Bazen de miyav miyav konuşabiliyorum ve bundan <laughs> dolayı da bazen arkadaşlarım işte uf çok mıymıntı falan falan diyebiliyor. Hatta YouTube kanalımda da sürekli of çok mıymıntısın diyenler oluyor. Yani bana da mesela kalın ses çok çekici geliyor. Eminim ki senin sesini duysaydım senin sesini de çok beğenirdim. Lütfen, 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 lütfen bazı şeylerin tercih meselesi olduğunu unutma. Bazı insanlar mavi göz sever, bazı insanlar kalın ses sever, bazı insanlar kısa boy sever, bazı insanlar uzun saç sever, bla bla bla. Yani eminim ki benim gibi insanlar da var. Kalın sesin bir sorun değil zaten. Senin seçtiğin bir şey değil zaten. Ve bence gerçekten güzel bir sesin vardır. Ama yine dediğim gibi bazı insanlar sırf böyle düşünmüyor diye sen kendini kötü hissetme. Sen kendini düşük hissetme lütfen ve sesinle barış, kendinle barış. Çünkü gerçekten bu bir tercih meselesi. Ve tercih etmeyen insanlar da kendi işine bakabilir <laughs> yani. Birkaç tane daha yorum okuyacağım. Bu yorumları okumak gerçekten benim için zor bu arada. Çünkü neler yaşadığınızı bilmek ve çok fazla bir şey yapamamak bunun üzerine beni üzen bir şey aslında. Ama dediğim gibi okumadığım yorumlar da olur, okuduğum da yorumlar olur. Gerçekten Instagram'da D M'lerden konuşabiliriz. Bana ulaşabileceğiniz her yerden ulaşmaya çalışın. Bir şekilde sizinle iletişime geçmek ve sizinle arkadaş olmak da isterim. Yalnız olmadığınızı bilmenizi de isterim. Teneffüste nefes almak için maskemi açınca İrem sen maskeni açma dedi. Ben de neden dedim, o da sivilcelerini kapatıyor dedi. O günden beri iki ay sınıfta maskemi açmaya utanıyorum. Gerçekten Öncelikle şu aralar mesela benim de çok sivilcem çıkıyor. Şu an böyle makyajla kapatılmış gibi görünse de var aslında sivilcem bayağı. Ve bu bir sorun değil. <laughs> Ya insanların sivilcesi çıkıyor. Bu hijyen kaynaklı da olabilir, hormonal kaynaklı da olabilir, beslenmeyle de alakalı olabilir. Birçok nedeni olabilir. Sivilce bir sorun değil, sivilce bir kusur değil. Sivilce tamamen ciltle alakalı bir şey ve tedavi edilebiliyor. Çok aptalca. Yani böyle yorumlar yapılması çok aptalca. Üzülüyorum insanların özgüvenlerini böyle aptal aptal şeylerle yaralamalarına. Gerçekten. Hala maske takıyor musun bilmiyorum okulda ama umarım takmıyorsundur. Umarım bir şekilde sivilcelerine barışmışsındır. Ve umarım, umarım, umarım bunu sana yapan insanlar da cezasını çeker bir şekilde. Öyle ya da böyle. Gerçekten adaletin olduğuna inanıyorum ve o adaletin işleyeceğine de inanıyorum. Evet, birisi de şöyle bir şey yazmış. Bu zorbalıkla ilgili bir şey değil ama madem böyle hem de bu yorumu tartışmamız adına hem de birazcık böyle <laughs> zorbalıklara ara verip farklı fikirleri görmemiz adına bir yorum okumak istiyorum size. Ben bir şey demiştim işte insanlar istediği şeyi giyebilir tarzı bir şey o videoda dördüncü dakikalara yakın bir yerde. O da demiş ki Allah aşkına abla tekrar düşün ya. Düşün şimdi bir kadın olarak değil de bunu iki taraflı bir düşün. Şimdi A V M'de bir yemek yiyorsun. Yanından şortlu poposu neredeyse tamamen açık. Senin miden bulanmaz mıydı? Yani ben yazarken kusma durumuna geldim. Hani bu sokakta olsa neyse yani orada da olmaz ama gene de bakmayız ona okey. Ama yani diğerine göre giyinmek diye bir şey var ablacığım. Sonra devam ediyor. Ben kadın olsaydım zaten bu durumdan o şortu giymekten utanırdım. Utanmazsın sen, tamam okey alırsın ona da okey ama A V M'de herkese bir açık bir yerde bir giymezsin bunu. <laughs> Ayıp denen bir şey var. İnsanlar ne olursa olsun, ister biseksüel olsun, ister eşcinsel, ister transseksüel ama giyeceği ve yerine göre giyilecek olanlar bellidir. Sen sahil mayonla A V M'de gezer misin? Yani öncelikle şöyle, bu yoruma ben katılmıyorum ama tamamen saygı duyduğum bir yorum ama yine de şunu söylemekte fayda var. A V M'de insanlar şort giyebilir, popoyu gösteren şortlar var ve gerçekten estetik duran <laughs> şortlar da var. Ha, estetik durmayan şortlar da var. Belki kişiye de yakışmaz ya da yakışır, fark etmez ama genel olarak bir A V M'de bir şort giyme bence bir sorun değil. İsteyen istediği yerde istediği kıyafeti giyebilir. Ha tamam, evet, yerine giyilecek göre kıyafetler vardır. Doğru söylüyorsun. Ben sahilde giy- <laughs> giydiğim mayoyla A V M'ye girmem veya girdiysem de üstüme bir şey atarım ki hani sahilden <laughs> gelmişim çünkü en önemli sebebi. Buna hak veriyorum ama bence insanların ne giydiği benim hiçbir şekilde midemi bulandırmayacaktır. Yani isterse dışarıda dümdüz böyle kış günü bikiniyle gezen bir kadın göreyim veya bir adam göreyim. En fazla diyeceğim şey muhtemelen niye böyle geziyor ki, üşümüyor mu <laughs> falan olurdu ve bunu kendime saklardım. Eğer seni rahatsız ediyorsa A V M'de bir kadının, bir adamın şort giyişi ve bu senin mideni bulandırıyorsa, kusma seviyesine yazarken bile geliyorsan şöyle bir önerim var. Bakma. <laughs> Nasıl fikir? Yani insanlar istediği şeyi giyebilir ve bu seni rahatsız ediyorsa bu insanların değil, bu senin sorunun. O yüzden bence Yani kafanı çevirmek ve ona tekrar bakmamak güzel bir çözüm yolu olabilir. Ve bence insanları böyle yargılamak çok yanlış bir şey. İyi kusmam geldi, işte midem bulandı falan diye. Çünkü bu söylediklerinin hepsi gerçekten <laughs> senin problemin. İnsanların problemi değil. O yüzden umarım bir şekilde bu bilinci kendinde bulursun. Çünkü ileride böyle bir şeyi bir insana söyleyecek olursan, ki söyleyenler var. Ben iş görüşmesine gidecektim. Yani etek boyu gayet normal olan fakat şurası böyle askılı bir siyah bir elbise giydim. İş görüşmesine gidiyorsun zaten. Ne kadar hani açık giyinebilirsin iş görüşmesinde, uygunsuz olur bak. Gene aynı şey. Bir yerde nasıl giyinmen gerektiğini bilmen gerek. Okey. Ama ben giyindiğim elbisenin gayet açık olmayan bir elbise olduğunu düşünüyorum. Yaz ayıydı bir de. Ve giderken bir tane adam şey yaptı. Bu ne ya dedi, resmen çıplak, iğrenç falan dedi böyle bakarak bana. Ve ben böyle baktım oldum. Hani bir, iğrenç olmadığımı biliyorum. İki, kırk beş elli yaşlarında adamsın. Sana ne ben çıplaksam niye bakıyorsun? Üç, bunu söyleyecek, yani karşımda yüzüme gelip söyleyebilecek nasıl bir cesaret buldun? Çünkü böyle bir şey dediğinde, resmen çıplak cık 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 falan dediğinde gerçekten ben orada sinirlensem, adamı durdursam, polisi arasam ben haklıyım. Böyle hakaret falan ediyordu sonrasında. Gereksiz bir hakaret var. Ben haklıyım. Yani böyle bir duruma düşmemen <laughs> adına, çok benzer bir şey olduğu için bence fikirlerini kendine sakla ki saklamıyorsan da bu yaptığın zorbalığa giriyor ve zorbalığa girdiği için de bu tarz bir şeyleri yapmaman gerektiğini ben tüm video boyunca anlatıyorum ve haklısın diyerek tamamen onayladığım fikirlerime saygısızca ve tam karşılığında bir yorumda bulunuyorsun. O yüzden lütfen başkalarının fikirleri seni başkalarının fikirleri kadar etkilesin. Başkalarının davranışları seni başkalarının davranışları kadar etkilesin. Rahatsız olduğun şeyler varsa rahatsız olduğun şeylerden kafanı çevirebiliyorsan ve görmezden gelebiliyorsan tam olarak bunu yapman gerekiyor. Birazcık sinirlendim videonun sonuna doğru. Hem çaresiz hissediyorum bazı konularda çünkü bu devam eden bir süreçmiş gibi geliyor. Hem de gerçekten bazı insanların da bunu gayet normalleştirmesi bu videolarda da var, bu yorumlarda da var ve bunu küçümsemesi benim çok sinirime gidiyor. Lütfen ama lütfen zorbalığa son verin. Eğer siz karşınızdaki birine zorbalık yapıldığını görüyorsanız müdahale edin. Karşınızdaki kişinin yalnızlaştırılmaya çalıştığını görüyorsanız müdahale edin. Bir şeyler oluyorsa ve sizin elinizden bir tane şey bile gelebiliyorsa müdahale edin. Bir söz vardı, çok hoşuma giden bir söz. Zalimler karşısında susanlar en az o zalimler kadar zalimdir diye. Susmayın <laughs> arkadaşlar, susmayın. Eğer karşınızda, çevrenizde herhangi bir yerde bir zorbalığa uğrayan insanın zorbalığa uğradığını hissediyorsanız yanına gidin, yardım edin. Yalnızlaştırıldıysa yanında olun, arkadaşı olun. Yani bu tarz zorbalığa uğrayan insanların yanında olun ve zorbalık yapan kişiye asıl Bunun tepkinizi gösterin. Aynı şekilde kendimden verdiğim örnekten ilerleyeyim. Ben iş görüşmesine giderken o, o elbiseyi giydiğimde resmen çıplak, iğrençsin bilmem ne işte hakaretler eden adama birkaç kişi yanıma gelip sen ne diyorsun, sen kaç yaşındasın, sana ne bu yaştaki kızdan falan dese eminim ki o adam orada utanacaktı. Eminim ki bir şekilde yani Yani zorbalığa yaptığını anlayacaktı ve haksız olduğunu anlayacaktı ve bence bu çok önemli. Bu gerçekten çok çok önemli. Lütfen ama lütfen insanların yanında olun, arkadaşı olun ve lütfen onlara verdiğiniz değeri gösterin. Çünkü sonrasında çok geç olabilir. Her şey için. Hani sadece ölüm içinden bahsetmiyorum tamamen. İnsanlara psikolojik bir zarar verilip kalıcı da olabilir bu. Lütfen bunu önlemeye çalışın eğer elinizden bir şey geliyorsa. İzlediğiniz ve vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım siz de bu videolardan sonra birazcık daha bilinç sahibi oluyorsunuzdur. Umuyorum ki bu videolar bir şekilde kalbinize ulaşıyordur. Sizi bir sonraki videoda tekrar görmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.